Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite mobil oynuyoruz. Ve Blitz Royale'de sadece oyun başlangıcında verilen silahlarla win almaya çalışıyoruz. Şık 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 şık. Neyse. İlk başta verilen silahlarla inşallah win alabilirim. Bence alırım ya, kolay olacak. Dın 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 dın, mağazaya bakın. Dur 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 dur. Fantastik dörtlü gelmiş. Başka Nike. Direkt şuradan bakamıyorum. Ya neden lütfen. Neyse, ayakkabılar var. Eminem'in ayakkabısını ben çok beğendim ya. Ama yani 1000 papel değmez bence. Abi aşağıya gitsene ya. Aman gitsin, salla. Blitz Royale, Blitz Royale, Blitz Royale, Blitz Royale, Blitz Royale, Blitz Royale, Blitz Royale. Burada. Da du du du. Da du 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 du. Ya keşke birisi şu an çevirmiş olsa. Keşke bir çevirmiş değil. Neyse, yarın halledeceğiz onu o zaman. Başlayalım. Dın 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 dın. Haydi bakalım başlayalım. Maça girdik. Şurada silah alayım. Yarın büyük ihtimal FC 25 videosu gelecek. Bu arada haberiniz olsun. Bir hocam onun neden şey çıktı. Neyse. Aşağı atlıyoruz. Tamam, şimdi sadece bunlarla win almaya çalışacağız. Şurada birisi mi var? Burada birisi var mı? Var. Dostum. Gel buraya ama dostum.
Bu arada PlayStation açmak zor geldi. Normal PlayStation çekecektim. Ama zor geldi. Dur şunları envanter. Adam var, adam var. Sonra böyle kırılmış. Bu arada sadece can eşyası serbest bu arada. Şunu da bırak. Efendim. Birazdan. Profiterol yiyeceğim. Ama birazdan. Çünkü video çekiyorum. Merhabalar. Bay bay. Ben şöyle bir arma açabilir miyim acaba? Gel sana şeyle saldıracağım. Biraz bot ama neyse. Şu an hiç Tayfun Kılıcı'nın şeyini bozasın. Canını götüresim yok. Bu Tayfun Kılıcı'nın canı giderse neyle oynayacağım? Bilmiyorum. Sanırım bir tane silah belirleyip onunla oynarım. Öfke taarruz tüfeğini seçeceğim ben ya. Ya da taarruz seçiyorum işte. Herhangi bir tane taarruz. Bir şey söyleyeceğim. Neden şey oldu? Şöyle atalım. Ya istediğim gitme neyse. Merhaba. Şimdi ya ödev yapmayı hiç sevmiyorum ya. Ama yaz tatili ödevi var. Bye bye. Nerede? Ha, pompalı tarama seçiyorum. Sadece değil, tamam tamam. Bakalım sıkabilecek mi? Bekliyorum. Hadi ama dostum.
Tuvaletimi yapacağım.
Ya dostum öldürecek. Sen öldür, öldürmeyecek. Sen öldürme ya. Orada mitik mamut gördüm ama kurallara aykırı. Bak can çok azaldı. Ama pompalı taramalı seçtik ya. Şu patlayıcı mamut, ben patlayıcı mamut seçiyorum ya. Ya da uzun vadeli mamut. Elis. Devam edelim. Dudun dudun dudun. Ama da kırılmadı o yüzden. Ha şöyle.
Dunk. Dun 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 dun. Ya ikisini aynı anda basmak çok zor. Allah, tamamdır. Pardon. Alayım. Ya bu değil. Al şunu. Bu arada o pompalı istesem çıkmaz yani. Ama videodayız, o yüzden konuyu aksatmak olmaz. Dın. Neredesiniz? İlk baştan win alırsam çok komik olur ya. İlk baştan win alırsam belki başka şeyler oynarım. Ama belki. Abi kullan işte, ne bekliyorsun ya? Neredesin? Son adamı da Tayfun'la öldürür müyüz? Yes! Yes! Öldürdük. Ya. Neyse. Win aldık, yes. Zıbı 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 zıbı. Ne oynayabiliriz? Ya sabah bu 800 oynanıyor. Legend'larla 800 oynanıyor. Şimdi 7000 oynuyor. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.